Yaşadığı alanın sınırlarını genişleterek büyüdü insan. Bu yolculuğa başladığında evrenin sonsuzluğunu henüz fark etmemişti ama her adımında çevresi de genişledi, ufku da. Bazen ne aradığını bile bilmeden çıktığı yollarda, açıldığı denizlerde, ulaştığı zirvelerde kendisini tanıdı insan. Sorularına yanıtlar aradı, her defasında yeni sorularla karşılaştı. Sınırlarını aşarak gelişti ve görebildiklerinden çok daha uzağa ulaşacak yollar çizdi. Ve artık ihtiyaçlarını çok daha karmaşık kurallarla tanımlıyor insan. Beklentilerini çok daha farklı kriterlerle geliştiriyor, estetikle pratiği, sanatla teknolojiyi aynı anda istiyor. Tüm bunlara aynı anda sahip olabilmek içinse tek bir şeye güveniyor. Tasarımın gücüne. Şimdi insan tasarımın gücünü ve binlerce yılın birikimini değişen dünyanın beklentilerini karşılamak için kullanıyor. Yeni ufuklara yelken açıyor. Tasarımın ötesine yolculuk şimdi başlıyor.